Her şey Narin'le başladı aslında. Bu peş peşe yaşadığımız felaketlerin başlangıcı Narin'le verildi. Sevgili izleyenler, Diyarbakır'da Bağlar ilçesinde Tavşantepe köyünde 8 yaşındaki bir çocuk katledildi. Devam eden dava var. Aylardır birbirini koruyan, sessiz kalan bir köy var. Bir de baş şüpheli Yüksel Güran, amca Salim Güran ve Enes Güran, Narin'in abi. Öz akrabaları var. Soruşturma devam ederken, köy sessizliğini korurken, o ifadeler sürekli olarak değişirken değişmeyen yalnızca bir şey vardı. Aile birbirini korumaya devam etti. Narin'in katili olarak da çapraz sorguda ilk çözülen Nevzat Bahtiyar'ı işaret ettiler. Fakat bir ses kaydı çıktı ortaya. Nevzat Bahtiyar'ı biraz da olsa aklar cinsten. Narin cinayeti davasında ortaya çıkan ses kaydına ilişkin soruşturma açılmışken sizinle detay paylaşacağız. Güranların Nevzat'ın suçu üstlenmesi için Bahtiyar ailesine yaptığı para teklifiyle ilgili 6 kişinin ifadesi alındı. İddiaların odağındaki isim Ali Rıza Güran bütün suçlamaları reddetti.
Bira Nevzat vî tiştî têxistiye xwe ne.
Ev ve para teklif ettiler, Nevzat suçu üstlensin dediler. Narin cinayeti davasında dosyaya giren ses kayıtları o kirli teklifi ortaya çıkardı. Savcılık 6 kişinin ifadesini aldı.
Deseydin enayi mi var karşınızda? O yapacak, sonra suçu üstüne atacak. Dünya malına mı tamah edeceğim? Nevzat'ın evini zaten yıktılar.
Güran ailesinin büyüğü Ali Rıza Güran, iki aileye de yakın isim Hasan Kaya aracılığıyla o teklifi Bahtiyarlara iletmişti.
Bugün oraya gittim. Dediler ki zaten Nevzat yapmış. Ben yaptım deseydi evini Gazal'a verirdik.
Deseydin enayi mi var karşınızda? O yapacak, sonra suçu üstüne atacak. Dünya malına mı tamah edeceğim? Nevzat'ın evini zaten yıktılar.
Bana arabanın devir zamanı gelince veririz dediler.
Kemiklerim çıksa üstlerine atmam. Kendileri öldürdü kızlarını, bizimkinin üstüne attılar.
Nevzat'ın oğlu İbrahim Bahtiyar 11 Kasım'da başsavcılığa gitti. Suçu üstlenme teklifiyle ilgili başvuru yaptı. Telefon görüşmesine yansıyan o ses kayıtlarını da verdi. Savcılık iddialara ilişkin teklifi gönderen Ali Rıza Güran, aracı Hasan Kaya ve Nevzat'ın eşi dahil 6 kişinin ifadesini aldı. Peki o kayıtlara kim ne dedi? Teklifi götüren aracı Hasan Kaya'nın ifadesindeki Enes detayı kan dondurdu.
Ailecek oturuyorlardı. Ali Rıza eğer bizimki yaptıysa onun Allah belasını versin dedi. Sonra bana tahminen bunu kim yapmıştır diye sordu. Ben devlet işe el atmış, bunu bulacaktır. Ancak tahminim bu işi Enes yaptı. Salim temizlerken başına bela aldı dedim.
Hasan Kaya daha sonra teklifin nasıl yapıldığını anlattı.
Ali Rıza beni yolcu ederken bana Nevzat'ın karısı da Salim'in karısı da sizin kızınızdır. Nevzat'a söyle, o yapmışsa yaptığını söylesin. Çocuklarına karısına söyle evlerine gelsin. Biz onlara karışmayacağız. Biz onlara bakarız, yardım ederiz, zarar vermeyiz dedi.
Hasan Kaya o teklifi önce Gazal Bahtiyar'ın ablası Gülbahar'a iletti. Daha sonra teklifi duyan aile Hasan Kaya'yı telefonla aradı. Telefonun diğer ucundaki Gazal Bahtiyar ifadesinde görüşmeyi şöyle anlattı.
Hasan Kaya'ya böyle bir teklifin olup olmadığını sorduk. Böyle bir teklifi asla kabul etmeyeceğimi, Nevzat'ın Narin'i öldürdüğüne inanmadığımı, paraya kanmayacağımı, Nevzat'ı dünyaya değişmeyeceğimi ve bir daha böyle bir teklifte bulunmamasını söyledim.
Teklifi yaptığı ortaya çıkan Ali Rıza Güran'sa iddiaları kabul etmedi.
Salim'in yengeleriyle asılsız ilişki iddiaları üzerine Hüseyin Güran, onlara söyle bizi rezil etmesinler dedi. Ben de Gazal Bahtiyar'ın dayısını aradım, ulaşamadım. Hasan Kaya'dan onlara namusumuz konusuna bir daha girmesinler diye söylemesini rica ettim. Başka bir mevzu konuşulmadı.
Ali Rıza Güran kayıtlarda geçen araba konusunu Hasan Kaya'nın açtığını söyledi.
Hasan Kaya bana sizden bir ricam var. Nevzat'ın kardeşi yeğeninizden bir araç almış. Ancak devrini alamamış. Devir konusunda yardım rica ederim dedi. Ben de ricam başım üstüne ama bu dediğin ileriki zamanda olur dedim. Konuşma böyle tamamlandı. Söylenen iddiaları kabul etmiyorum.
Bira Nevzat vî tiştî tê xistiye xwe ne?
Wolo.
He.